E, Gülsüm?
Ee, Ben konsun, konmasın diyorum.
Konmasın diyor. Hatice?
Ee, çoğunluk hangisi ise ona uyacağım ben de.
Hayır, oyunu belirteceksin. E, Hatice?
Ee, konmasa daha iyi bence de.
Konmasa tamam. Şu ana kadar üç tane konsun çıktı. Bir, iki, üç, dört tane de şey var zannedersem. Konmasın. Beş tane hatta Sevim'le beraber. Tamam arkadaşlar, o zaman konmayacak bu durum. Evet, buyurun.
Şimdi ben ko- konmasın dedim ama eğer ki sizin tecrübenize binaen konulması daha iyiyse o zaman o yönde gidelim.
Vallahi arkadaşlar konabilir de konmayabilir de.
Yani kitabımız için doğru olanı yapalım.
İsterseniz şöyle yapalım. Önümüzdeki hafta bunun kararını çıkaralım. Çünkü aramızda bir arkadaşımız yok. Berna Hanım yok aramızda.
Bir de şöyle hocam, e, şey yayıncı karar versin. Biz fotoğraflarımızı yollayalım. Yayıncı buna karar verir bence. En doğrusu o. Çünkü o, o satacak kitabı.
Ee, yo, yayıncı değil Gülsüm. Bizim vermemizde yarar var diye düşünüyorum. Ben sana sonra açıklarım bu kısmı.
Aslında çok kararsız kaldım ben. Yani e, hani resimli fotoğraflı bir kitap görmedim. E, bugün bir inceleyeyim onu olmazsa. Bunu haftaya karar versek olur mu?
Konuşalım. Haftaya konuşalım. Tamam. Pekala arkadaşlar. Şimdi bu kısmı evet.
Peki hocam ön söz, ya, pardon, özgeçmiş ne kadarla sınırlı? Yani kaç satır?
Ha, bakın o da önemli. Bahar Hanım'ın sorusu da çok yerinde.
Ha, kaç satır? Neleri anlatacağız yani?
Şimdi arkadaşlar e, böyle sayfalar dolusu ön söz olmayacak. Yani bir kitap sayfasını şöyle diyeyim size, şöyle bir kitap sayfasını geçmeyecek. E, yani şöyle açtığımızda üç paragraf, hani e, üçüncü tekil şahıs ağzından. Yani Bahar Ensari bin dokuz yüz altmış beş yılında İstanbul'da doğmuştur diye devam edip, mesela örnek veriyorum, yazmak zorunda değilsiniz. Doğum tarihini yazmayan çok yazar var özgeçmişine. Böyle başlayan e, üç dört paragraflık e, şeyle, yani okuyucuya kim Bahar Ensari, bu hikayeyi böyle yazmış ama kim dediğinde orada bir şey görmek istiyorlar yani. Kitaplara da bunun için özgeçmiş konuyor zaten. Ee, eğer iyi okuyucuysa e, bütünleşiyorlar öyküyle ya da romanla e, ve de şey oluyor, ben Bazı yazarlardan dinlemiştim. Yani maalesef hani okuyucular bizi kafalarında bir şekle sokmak istiyor falan diyor. O yüzden biz kendimizi çeşitli şekillerde tanıtmak durumunda kalıyoruz. Bazen de dedi diyorlar hatta e, biz e, yani olduğumuz gibi görünemiyoruz. Yani yazar olmak demek illa da çok doğru, çok isabetli bir insan olmak demek değil. Bunu çok söyleyenler var. Ee, ünlü yazarlar arasında belki duymuşsunuzdur. Pekala arkadaşlar, bu konuyu önümüzdeki hafta karara bağlamak üzere askıya alıyorum. Şimdi e, derse geçiyoruz. E, arzu ederseniz. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Geçen hafta dedik ki şiir öykü. Şimdi <clears throat> ben size bir tüyo vereceğim. Yine bugün çok önemli bir tüyo vereceğim. Emin olun bunu neden bilmiyorum. E, atölye çalışmalarında ben katıldıklarımın hiçbirinde bulmadım. Ama bence yazar olmanın, yani bir öykü yazarı olmanın ya da roman yazmanın kurallarından biri bu. Şimdi eğer iyi öykü çıkarmak istiyorum diyorsanız diliniz zengin olacak. Hani derse başlarken ben size dedim ya, imla yanlışını boş verin. İmla yanlışı hiçbir şey. Onlar düzeltilebiliyor. Ee, konuyu da zaten siz buluyorsunuz. Ama esasında yazarı yazar yapan dilidir. Zenginliğidir. Dilinin zenginliğidir. Kurallardan bahsetmiyorum. Ne kadar